Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar, dün size söz, söz vermiş olduğum gibi bugün D P Link bugünü paylaşacağız. Gemimizin hangar kısmına girip peti açıyoruz arkadaşlar. Pete, pete birer adet hiperplazmatit takıyoruz arkadaşlar. Her iki konfiyede birer adet plazmatit takıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar petimize ticaret modülümüzü takıyoruz. Ve birer adet de darbe puan protokolü takacağız arkadaşlar. Bir tane darbe puan protokolü. Bunu dükkandan pet protokollerinden satın alabiliriz. İki konfimize de yapıyoruz bu işlemi.
Çok eğlenceli.
Ve gemimizi oyuna açıyoruz arkadaşlar. Bu savaşlarda ve yaratıklarda oluyor arkadaşlar. D P linkimiz, petimiz D P linkten dolayı hiç hasar almıyor. Gemimiz de hasar almıyor. Zaten bunu oynadığınız zaman rakibin hiç hasar almadığını, devamlı pet açtığını göreceksiniz.
Gözümde gerçekten çok.
Evet arkadaşlar, aktif edebilmemiz için ticaret modülünden bir adet herhangi bir ham madde satıyoruz. Ve arkadaşlar bakın şimdi petimize açtığımız zaman petimiz hiç hasar almıyor. İşte göründüğü gibi arkadaşlar, petimiz ve gemi on beş saniye boyunca hasar almıyor arkadaşlar.
Bunu devam ederek yapabiliyoruz. Eğer devamlı yapmak istiyorsanız F beş atabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.